Sen kimsin?
Hayranınızım. Kim olacağım? Doktorunuzum. Lütfen soyunur musunuz?
Manyak manyak konuşma kızım. Çık dışarı.
Karşında kızın yok senin. Bir hekim var. Doğru konuş.
Bela mısın başıma? Hadi defol git.
Gitmezsem ne yaparsın?
Allah Allah. Bak kadın madın dinlemem, kemiklerini kırarım. Defol git odandan.
Memati abi, ayıp oluyor ama.
Ne abisi lan, ne abisi? Kim aldı seni bu hastaneye?
Tuncay Bey aldı.
Belli. Deliyi hastanenin başına koyarsan hastaneden çıkar tımarhane olur.
Beyefendi, üstünüzü çıkarın. Ciğerlerinizi dinleyeceğim.
Canım sen önce beni dinleyeceksin. Yok, dinlemezsen kırılan kemiklerinin sesini dinleyeceksin.
Halbuki ben size karşı derin duygular besliyordum.
Seni o derinlikte boğarım. Çık git odamdan.
Yıllardır sizi göreceğim günü bekliyordum. 5 yaşımdan beri hayranınızım. Oysa sizin tavrınız.
Lan ne diye herkesi odama alıyorlar anlamadım ki. Allah Allah. Yenge.
Bu deliye mani olamadım Memati.
Selvi?